Çöpünü toplamaktan aciz bir belediye başkanı, İETT otobüslerini çalıştırmaktan aciz bir belediye başkanı, belki de tarihin İstanbul'daki en aciz belediye başkanı, bütün bu yapamadıklarını acaba hukukun verdiği bir karar üzerinden örtüp başka bir adım atabilir miyim? Şunu ifade etmek istiyorum. Siyasette her şey halkın önünde olur ve halk her şeyi görür. Burada bir hadsizliğe de müsaade etmemek lazım. Tayyip Erdoğan İstanbul'un ve tarihin görmüş olduğu en başarılı belediye başkanıdır. Tarihin en başarısız belediye başkanı ile Tayyip Erdoğan'ı kıyas bile etmek, ağza bile almak çok büyük bir hadsizlik örneğidir. Bunu altını çizerek söylüyorum. Bunun doğru bir kıyas olduğunu ve birbirine benzer hiçbir halinin bulunmamasına rağmen ortaya konulmasını da her haliyle, yani yargı kararı açısından, yaptığı işler açısından, değerlendirmeler açısından böyle bir şey söz konusu değildir. Bunun için birileri Bizans oyunlarıyla becerisizliklerini örtmeye çalışabilirler ama her şey halkın önünde cereyan etmektedir.